Böyle iyice yoğuracaksın bunu, tamam mı? Bak şimdi biraz karabiber, kimyonu koyduk. Normalde kırmızı biber ama pul biber de iş görür. Tuzumuzu ekleyelim. Bir şey söyleyeyim mi? Bak normalde bunun dini imanı böyle bayat ekmektir ama bizde öyle bir şey yok. O yüzden böyle galeteyle idare edeceğiz. Öyle. Sakız gibi yoğurman lazım. Malzemeden ziyade püf noktası birazcık o. Sen dinliyor musun beni?
Mahir bu kadar yeter mi?
Bakayım. <laughs> Sen iki sonra nakavt olmuşsun ya.
Ya Mahir zaten yiyeceğimiz iki lokma şey. Dışarıdan söylesem ne olacak anlamadım ki.
Hiçbir şey olmaz.
O zaman niye eziyet çektiriyorsun bana?
Canım böyle normal insanlar gibi takılmak istiyor, tamam mı?
Evet haklısın. Bizim çok normal bir hayatımız var. Bizim yaşadığımız şeyler herkesin başına gelebilecek şeyler. Benim eski nişanlım psikopat peşimde. Daha sabah nenemi kaçırdı. Biz böyle bir iki üç kez böyle ölümden döndük. Senin peşinde aşiret var. Çok normal her şey.
Hakikat ya. Bir şey soracağım. Ben baba oluyordum az kalsın Canfeza. Çünkü ölen kuzenimin hamile eşiyle evlenmem gerekiyordu o yüzden. Ama bir de annem var, unutmamak lazım. Gollum gibi kadın yüzü kalıyor etrafta. <laughs>
Ben evleniyordum, düğünden kaçtım. Onu unutmayalım.
Sahte nikah kıydık sana. Adamları dövdük sonra. Denize attık. Sen tabii yaşamayan birine sopayla vuruyordun.
Ay ay aynı biz. Hı? Biz de babanla böyle abuk subuk, oğluk olmadık şeylere o kadar çok güleriz ki kimse de bir şey anlamaz. <laughs> Hatta bir keresinde <laughs> diyor tövbe yarabbim. O kadar çok güldüm ki altıma kaçırmışım. <laughs> Niye öyle oldu?
Anne. Ne kadar Allah'ım nasıl bir kadın. Ben buradayım.
Ay, ay canlarım benim. Ha işte böyle oluyor bak. Böyle oluyor. Sadece böyle iki sevgili değil de böyle iki dost olunca böyle oluyor. Bu sevgi içinde böyle büyüyor, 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 büyüyor. Böyle içine sığmıyor. O bağ da kopmuyor işte. Kimse de koparamaz. Çok güzel dost oldunuz siz. Maşallah benim canlarım. Ay ay hadi yapın şu köfteyi artık. Ay içim kıyıldı. Açlıktan içim kıyıldı.
Az kaldı. Tamam hadi bırak sen de bırak.
Tamam şunu bitiriyorum, bırakıyorum.
<laughs> Gerçekten ağlıyorsun.
Gözlerime bak. Evet.
<laughs> Hepsi böyle mi acaba ya?
Çocuğum Allah affetsin. Hani nimet öyle şey denmez ama gerçekten çok kötü olmuş.
Bir şey söyleyeceğim. Ben normalde çok güzel köfte yapıyorum. Biliyorum. Ama bu sefer ev yeni olduğu için baharatları karıştırmışım ama tabii şekerle tuzu da ayırt etme Mahir'cim. Bu seferlik böyle olmuş oldu.
Hani yemin ediyordun ya böylesini yememişsindir diye. Gerçekten böylesini yememiş olabilirim. Umarım hastanelik olmayız.
Yeme yeme. Yeme zaten. Ee, bir lahmacun falan söylesene, kız aç kaldı hadi.
Yok. Lahmacun falan yok. Kalkın gidiyoruz. Ben sizi bir yere götüreceğim.
Nereye ayol?
Kralını yedireceğim size kebabın. Hem karnınız hem gönlünüz doyacak. Güvenin bana haydi.
Ay oğlum söyle işte iki lahmacun.
Niye uzattın anneciğim ya? Ha? Hadi dinleyin beni ya hanımlar. Haydi gidiyoruz.
Mahir peşimizde bir sürü insan var. Nereye gideceğiz ki?
Emin ol gideceğimiz yere gelmek akıllarının ucundan bile geçmeyecek. Güven bana. Haydi.
Aa, kalk çocuğum kalk. Kalk delirdi bu gene kalk. Kalk dinlemez kalk.
Adama bak bonfile ver dedim. Nefis bir et vermiş, lokum gibi oluyor, hazır ol.
İçleri kırmızı kalmasın ama.
Merak etme.
Yani aslında yemeği yolda yiyip de gelebilirdik.
Niye? Ne güzel bak böyle karı koca. Birlikte organizasyon yapıyoruz manuel manuel. Ha? Fena mı yani?
Evet güzel tabii ki. Konakta asla yapamayacağımız bir şey.
Evet.
Mahir etler kokuyor gibi ya.
E kokacak yavrum, pişiyor. Sıkıntı yok.
Ee, anlat bakalım başka ne yapmak istiyorsun karınla?
Of. Yani orada nimet soyuyorsun bak hala bu terbiyesizliğini anlamıyorum Canfeza.
Hayır ya o anlamda sormuyorum.
E tamam konuştuk işte ya. Yani köy. Köye göçmek yani finalde.
Gençken peki?
Gezmek isterim herhalde. Dünyayı gezmek olabilir.
Ya ben de çok isterim onu.
Nereye gitmek istersin söyle bakalım.
Fas olur, Tunus olur. İspanya'yı çok merak ediyorum. İtalya'nın sahil şeridi. Fransa'da Nice.
Aha güzel rotaymış.
Sen?
Ee, Kamboçya olabilir mesela. Venezuela. Daha güneyi. Oralar güzel olur. Akşamlar özellikle. Zanzibar, Japonya. Zanzibar aman. Üf.
Zanzibar.
Nefis yerdir.
Yani eminim güzeldir ama oralara tabii bebek falan yapmadan gidilmesi lazım.
Niyeymiş o? İnsan çocuğuyla gezemez mi?
Kucağımda çocuğumla mı gezeceğim Zanzibar'ı?
Ben yavrumu taşırım, tamam? Sırtımda gerekirse alırım bir tane kanguru. Önüme koyarım onu. Arkaya da biberon çantası da var ama biliyorum.
Keşke çocuk bir tek taşımakla olsa. Bebeğin bakımı ne olacak?
Canfeza olmayan bir çocuğu mu tartışalım yoksa yemeğimizi yiyip şu bir tartışmak için çocuk mu yapalım acaba? Sen sos koydun mu ona?
Hayır, sen yap onları.
Peki bakalım. Ee...
Ha, akıllı saati yeni mi aldın?
Ha evet ya. İyi hatırlattın, çıkarayım şöyle. Ee, pratik ya. Yani arama falan da yapabiliyorsun. Bakalım deneyeceğim.
Çok yakışmış ama.
Teşekkür ederim.
Ah.
Aa, al götür bakalım bunu. Geliyorum ben de.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.